T beş Cibali Eminönü tramvay hattı üç istasyona sahip bir nokta üç kilometrelik bir tramvay hattıdır. T beş Eminönü Alibeyköy tramvay hattının Cibali istasyonundan başlayan hat T bir Eminönü istasyonunda son bulmaktadır. T beş tramvay hattı yapılan eksik planlamalar sebebiyle Cibali Alibeyköy Cep Otogarı arasında işletmeye açılmıştır. Unkapanı Köprüsü'nün yerine yapılması düşünülen sualtı viyadüğü ile ilgili somut adım atılmadığı için eksik açılış yapılmıştır. Plan aşamasına geçemeyen proje saf dışı bırakılarak mevcut Unkapanı kavşağının yenilenmesiyle tramvay, yaya ve bisikletli geçişine uygun bir alt geçit yapılarak tramvay hattının köprüyü geçmesi planlanmıştır. Tramvay hattı Küçükpazar istasyonunda M iki metro hattının Haliç istasyonuna aktarma yapmaktadır. Tramvay istasyonu metro istasyonunun Unkapanı girişinde yer almaktadır. Mevcut planlarda Eminönü istasyonu İ E T T Eminönü peronlarının girişinde yer almaktadır. Ancak bu şekilde iki istasyon arasında aktarma yapma durumu zorlaşmaktadır. Eminönü kavşağında yol düzenlemesi ve T bir istasyonunun kapasitesinin arttırılması ile hem T bir hattına hem de T beş hattına hizmet edecek iki ada platform ve üç ray hattına sahip bir istasyon tasarlanmaktadır. Kenarlardaki hatlar T bir hattının, ortadaki hat ise hem T beş hattının hem de Eminönü Cevizlibağ işletmesinin kullanımına uygundur.
T beş hattının Marmaray ile entegre olabilmesi için Sirkeci istasyonunun ortak kullanılabilmesi gerekmektedir. Fakat bunun için T beş hattı ile T bir hattı arasındaki entegrasyonun iyi tasarlanması gerekmektedir.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla video için etkileşimi yüksek tutmayı unutmayın. İyi günler.